Efendim Serenay Sarıkaya'nın ayrıldı mı, barıştı mı, tekrar geri mi döndü diye takip ettiğimiz, merak ettiğimiz sevgilisi Umut Evirgen'le ilişkisi hakkında konuşması var. Bakın ne söylüyor ama neler oluyor, izleyelim.
Kim görse şu halimi bir daha sevme diyor.
Serenay Sarıkaya ayrıldığı sevgilisi Umut Evirgen'le barıştığına dair çıkan haberler için "Umut arkadaşım, böyle konuları konuşmayalım" dedi.
Baba kabul etmiyor diye şey Umut Bey'in.
Vallahi ben o haberler nereden çıkıyor hiç bilmiyorum.
O bugün evet.
Bu konularla ilgili hakikaten konuşmayı sevmiyorum.
Bir daha sormayacağız, söz veriyoruz. Eğer açıkla.
Çıkan hiçbir şeyle ilgili de gerçekten haberim yok. Umut çok uzun zamandır, çok yani yakından tanıdığım, sizin de bildiğiniz çok uzun zamandır arkadaşım zaten.
Evet.
Serenay Sarıkaya, Umut Evirgen'in mekanında muhteşem bir konser verdi. Ayrılık şarkıları seslendirdi. "Ben seni ömrümce unutamadım" dedi.
Ne yaptımsa seni unutamadım.
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Yorgun gördük ama siz hani Alice'ten mi çıktık provalardan?
Biraz yorgunum, koşturmacalar. Provalardan çıktım, aynen, aynen.
Nasıl geçiyor provalar?
Fena değil, bildiğiniz gibi her şey yolunda sayılır. <laughs> Ne kadar olabilirse.
Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
İyiyim, fena değilim. Biraz yorgun ve üzgünüm bu son dönemdeki olaylardan dolayı bildiğiniz üzere.
Üzgünlük geçtiğimiz günlerde yaşanan olayla ilgili galiba.
Evet, biraz yorucu bir süreçti. Aynen, aynen.
Biraz yorgunuz belki, olsun sarılır dinleniriz aşka.
Aşk dolu, hasret dolu gecenin ardından Burak Deniz, Şahmeran'daki rol arkadaşı Serenay Sarıkaya'yı evinde ziyaret etti. Burak Deniz, aracına saldıran saplantılı hayranı yüzünden zor günler geçiren Serenay Sarıkaya'ya destek olmak için geldiğini söyledi. Oyuncu, "Ziyarete geldim, geçmiş olsun dileğinde bulundum" dedi.
Serenay Sarıkaya'nın Bebek Sırtları'ndaki evinin önünde Şahmeran dizisinde birlikte başrol üstlendiği Burak Deniz'in arabası var. Umut Evirgen'la adı anılan Serenay Sarıkaya haberleri kesin bir dille arkadaşım diye yalanlamıştı. Burak Deniz'in arabasının Serenay Sarıkaya'nın evinde olması akıllarda soru işareti bıraktı. Acaba Burak Deniz ile Serenay Sarıkaya Adana'da gerçekleşen çekimler sırasında yeni bir aşka yelken mi açtı? Burak Deniz'in gece saatlerinde gelip Serenay Sarıkaya'nın evinde kaldığı zannediliyor. Bakalım ilerideki günlerde bu birlikteliği tanık olacağız gibi görünüyor.
Çöz beni Arap saçı.
Şimdi insan dostunu düşmanını kötü gününde tanıyor.
Kesinlikle.
Burak da kötü gün dostu belli ki. Sabahın köründe arkadaşının evine gitmiş, iyi misin diye uğramış zaten.
Bir aşk iddiası var ama bizim kulağımıza öyle bir şey gelmedi. Onu da belirtelim.
Evet, yani aynı filmde oynadılar.
Şahmeran dizisinde oynadılar.
Adana'da aynı seti paylaştılar. Serenay Sarıkaya'nın Umut Evirgen'le gel gitli bir şeyi var, durumu var.
Evet.
Yani küçük bir ayrılık yaşıyorlar, daha sonra tekrar birbirlerine dönüyorlar. Umut Evirgen'i hayatındaki kadınlar için biraz da vazgeçilmez kılan, çok sarıp sarmalayan, onların her şeyini düşünen biriymiş. Birisi söylemişti bize.
Umut, Umut, Umut için diyorsun.
Onunla büyük aşk yaşayan birisi. Evet, Umut için. Yani sadece hayatındaki kadın değil, hayatındaki kadını çevreleyen herkesi sahiplenir bir tavrı ve tarafı varmış.
Baksana kız.
Onun için de vazgeçmesi zormuş. Öyle bir şeyini duyduk yani.
Biz de şöyle bir şey söyleyelim peki. Asıl duyduğumuz şey Umut'un Serenay'a çok aşık olduğu.
Evet, evet.
Ama bir taraftan da ona güvenmediği, onu çok kıskandığını biliyoruz. Saplantılı bir hayranı yüzünden Serenay Sarıkaya zor günler geçirince ilk koşup giden yanına Umut Evirgen oluyor ve evinin önüne 4 tane koruma görevlisi bırakıyor.
Evet. Onun için aklıma o geldi. Koruma.
Ne olur ne olmaz diye.
Daha da fazlasını yapmıştır. İnsanın bu zor günlerinde bu kadar kendisini böyle çekip çeviren birisinden etkilenmemesi de pek mümkün değil.
Evet.
Çünkü Serenay Sarıkaya da ayrı evlerde de olsa annesiyle İstanbul'da ayaklarının üzerinde durmaya çalışan birisi, kolay değil şimdi hayat yani.
Evet, Umut Serenay için jestler yapmaya devam ediyor. Kelebek'ten Mehmet Üstündağ'ın haberini okuyalım. Umut Evirgen Atina'da Marian Papamakariou'nun konserine gidemediği için üzülen Serenay Sarıkaya için İstanbul'da Yunan gecesi organize etti. Umut Mariana'ya 150 bin liraya İstanbul'a getirmiş. Yani 150 bin lira ödemiş şarkıcı İstanbul'a gelsin diye. Daha ne olsun? Serenay oraya gidemedi, <laughs> o getirmiş.
Jeste bakar mısın?
Jest, aynen.
Moral olsun diye.
Tabii.
Şimdi 4 tane korumayı kapısının önüne koyarsan, onu sabah akşam yalnız bırakmazsan, moral olsun diye de Yunanistan'dan şarkıcı getirirsen, Serenay Sarıkaya'nın aklı <laughs> karışabilir tekrardan.
<laughs> Tabii Serenay da baksana gece boyunca hep ayrılık şarkıları, aşk şarkıları söylüyor. Müslüm Gürses'in Unutamadım şarkısını. Genelde hep isyan dinleriz ondan ama bu kez Unutamadım dinliyoruz. Hazır mı o kısım, bir kez daha dinleyebiliyor muyuz? Çok iyi söylemiş.
Arabeski çok güzel söylüyor.
Çok güzel yorumluyor.
Çok güzel bir arabesk gırtlağı var.
Böyle şarkının içine öyle bir giriyor ki sana hissettiriyor onu. Kim bilir o anda neler düşünüyor.
Evet ama tabii evinde bir plak koleksiyonu olduğu, bütün arabesk yıldızlarının da plaklarının olduğunu ve onları çalıp üzerine çalıştığını da biliyoruz tabii Serenay'ın.
Serenay'ın Unutamadım performansını bir kez daha dinleyelim.
Umut Evirgen'in mekanında muhteşem bir konser verdi. Ayrılık şarkıları seslendirdi. Ben seni ömrümce unutamadım dedi.
Ne yaptımsa seni unutamadım.
Sarıkaya, Umut
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Gülşen, bu camiada, pardon, bu camiada kapıdan, restoranın kulübünden dışarı çıkarken bile sevgilisinin elini bırakıp küt diye taksiye binen, ya sadece arkadaşız ya öyle takıldık falan diyen o kadar çok kişi var ki Umut'u belki de özellikli kılan bu işte.
Hı. Mal kabul kapılarından çıkıyorlar. <laughs> Sen de biliyorsun. Artık arka kapı falan değil. Direkt böyle mutfak kapısı, mal kabul kapısı.
<laughs> Meyve sebzelerin girdiği kapıdan hayatındaki kadını basınla paylaşmamak için çıkıp giren erkekler var yani.